Televizyonu Kanal Avrupa Hukuk Masası programından hepinize mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Bu akşam yine sizlerle birlikteyiz. Evet, yine sizlerle ilgili önemli gelişmeleri konuşacağız. Sizlere önemli bilgiler vereceğiz. <clears throat> Ama merak ediyorsunuz tabii. Gelişmeler var mı? Ne meyanda? İşte resmi bir açıklama yok. İşte niye resmi? Bu işin resmi açıklaması falan olmaz. Onu size de zaten bahsediyoruz. Yapılan bir anlaşma var. Anlaşmaya uyulacak. Yapılan resmi açıklama bu zaten. Yapılan anlaşmaya uyulacak. Bu resmi açıklamadır zaten. O yüzden bu yüzden de fazla kafanızı bu işlere yormayın bence. Siz tedbir almaya bakın. Yani efendim işte telefon numarası değiştirmek, ikameti Türkiye'ye almak falan filan. Tabii bunlar bu alınacak önlemler arasında çok küçük bir yerde olmuş olsa da mesele o önlemlerin hepsinin alınması. Onlar fazla bir mana ifade etmiyor. Yapılabilecek en küçük iş o. O yüzden de söylediğim gibi her zaman size bunu anlattık, anlatmaya çalıştık. Neler yapılması gerektiği konusunda, hangi önlemleri nasıl almanız gerektiği konusunda. Hatta şöyle söyleyenler var. Diyorlar ki tamam önlem alın diyorsunuz ama nasıl önlem alalım? Ya gayet net bir şekilde söylüyoruz. Diyoruz ki sizin önlemler almanız konusu hukuki bir işleme tabi. Yani hukuki çerçeve içerisinde önlemler almanız lazım ve bunun için de Türkiye'ye gitmeniz lazım. Bu işin yapılması, önlem alınması gereken yeri Türkiye diyoruz. Yani bunu anlatıyoruz. Yani ben bunun daha anlaşılmayacak ne var bunda diye merak ediyorum. Türkiye'ye gitmeden hukuki bir önlemleriniz, yani o altyapı oluşturmadan önlem almış sayılmazsınız. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ha biz almayacağız, kendi yaptığımız işler yeterli diyorsanız tabii ki o konuda da size de efendim saygı duyuyoruz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ama bu sene zaten bu bilgi paylaşımı oluyor. Başladı Mayıs'tan itibaren Eylül ayında da efendim hepsi diğer ülkelerle mütekabiliyet esasına göre karşılıklı olarak paylaşılacak. Yani saydığımız 5 ülke bu sene veriyor. Hani verilmiyor falan dediklerine bakmayın. Biz size verilecek dediysek, verildi dediysek veriliyor. Yani bundan kaçış yok bu sene. Ha biz 2019'u kurtarmaya çalışıyor bizim yetkililerimiz. 2019'un sözünü almışlardı daha önceden ama adamlar şimdi 2019'da istiyorlar. Allah bizi korusun diyorum. Meltem Hanım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah. Ama
Vallahi iyiyim. Anlatmaya çalışıyoruz işte de ta yıllardan beri hala da.
izleyicilerimizin çok rahat olduğunu zannetmiyorum.
Evet.
Bu hafta çünkü geçen pazardan itibaren bu hafta 3 kişi aradı Almanya'dan.
Evet. Hı hı.
Banka hesapları ile ilgili sorular sormuş resmi kurumlar.
Özellikle banka hesapları, bakın bahsediyorum, henüz veriler paylaşılmadan.
Evet.
Yani bir takım kötü niyetli eş dost da var, sosyal medyada var ama veri toplanmasıyla ilgili ben yaklaşık 2 ay önce de Almanya ile ilgili bir duyum almıştım.
Evet. Evet.
Yani bir dedikodu mahiyetinde bir duyum da değildi bu.
Evet. Evet.
En azından Almanya ile ilgili de tedbirleri sıkılaştırmalarının, özellikle gayrimenkul kayıtlarına ilişkin tedbirleri almalarının önemini de hani yeni haber olarak ilk bunu söyleyebilirim. Otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili işte Ağustos'ta gelsek olur mu? Temmuz'da gelsek olur mu? Eylül'de gelsek olur mu? Olur, şahane olur.
Bizim elimizde olsa keşke de öyle yapsak. Yani. Evet.
Yani bu şöyle, Ağustos'ta gelmek demek artık geçmiş olsun. Eğer tatile geliyorsanız buyurun gelin ama eğer otomatik bilgi paylaşımı kapsamında geliyorsanız, yani banka kayıtlarınızla da hesap ederek geliyorsanız hiçbir şey yapılamaz Ağustos ayında.
Evet.
Ha tapularınızla ilgili ben tedbir almak istiyorum derseniz tabii ki Ağustos ayı olur, Temmuz ayı olur.
Hı hı.
Ancak banka kayıtlarınız için Temmuz Ağustos'tan sonra artık, yani özellikle Ağustos ayında yapılacak hiçbir şey yok. Zaten 12 Eylül'den itibaren Almanya ve 5 Avrupa ülkelerine veriler verileceğine göre çok yapılacak, yani %30 sizi kurtaracak bir işlem yapılabilir. Ha yapar mısınız o tarihte de yaparsınız, başka seçeneğiniz yok.
Evet. Evet.
Ha tutar ha tutmaz, o kadarını bilemeyiz tabii ki. Dolayısıyla otomatik bilgi paylaşımı kapsamında finansal verileri Türkiye yurt dışı makamları ile paylaşacak.
Evet.
Yurt dışı makamları da Türkiye ile sizin oradaki verilerinizi paylaşılacak. Devletin hep dediği biz mütekabiliyet, yani karşılıklılık esası kullanıyoruz diyor.
Evet.
Şimdi karşılıklılık da Türkiye'deki verilerin paylaşılmasıyla yurt dışındaki verilerin Türkiye'ye bildirilmesi aynı anlama gelmiyor. Dolayısıyla izleyicilerimizin öncelikle yapması gereken iş, Türkiye'deki verileriyle ilgili bir şey yapacaklarsa derhal yapması gerekiyor. Karşılıklı bu veri paylaşımında karşılıklı denetim de söz konusu. Aynı anda bir kişiyle ilgili ya da 1000 kişiyle ilgili, 1 milyon kişiyle ilgili Türkiye Maliyesi müfettişleri Almanya'da, İtalya'da, Fransa'da neyse İtalya, Fransa, Almanya'da Türkiye'de denetim yapabilir.
Hı hı. Evet.
Vergisel anlamda da denetim yapabilir.
Hı hı.
Finansal anlamda da, yani banka denetimi de yapabilir. Şimdi hep insanların gözden kaçırdığı bu, işte ben şunu yaptım, bankanın işte en son ayı bildireceğim. Hayır, gelir o isimleri tek tek belirler. Hatta 2021'de de yapmaz, 2025'te gelir kontrol eder, 2023'te gelir, 2022'de gelir kontrol eder.
Evet.
De ben tedbir almış gibi davrandım sözü çok yeterli değil. Yani bir denetim söz konusu olacak. Eksik yapmış gibi, mış gibi yapılan her iş ellerinde patlayacak vatandaşların.
Evet, Türkiye bir ses çıkarmıyor. Neden çıkarmıyor diye düşündüğümüzde ne desin çıkıp siyasiler, hangi parti olursa olsun, vallahi geçmiş olsun, bütün verilerinizi vereceğiz, elimizden de bir şey mi gelmiyor desin.
Evet.
Gelme ihtimali olduğunda her gün sosyal medyada, internet televizyonunda, işte ulusal televizyonda, yerel televizyonda bir siyasi görüyorduk.
Evet.
İşte şöyle olsun, hatta 23 uzatılsın 25'e temenni ve dileklerini duyuyorduk.
Evet.
Fakat iş zora gelince ne yazık ki bu da bizim başımıza kaldı. Hayır bildirecekler, canınız yanacak cümlesini kurmak ne yazık ki bizim üstümüze kaldı.
Evet. Ne yazık ki.
Burada da biz yine söylemeye devam edelim. Bir kişi kurtulacaksa, bir kişinin canı yanmayacaksa bile bu Türkiye açısından da vatandaş açısından da bir kârdır.
Hı hı.
Hep şu söyleniyor, finansal bilgilerinizi vereceğiz. Evet, bütün finansal bilgileriniz verilecek. Türk vatandaşı değilim diye arıyorlar. Hiç önemli değil. Başka ülke vatandaşı da olsanız, İtalyan anneden, Fransız babadan da doğsanız bunun da bir önemi yok. Türkiye'de bir finansal kaydınız varsa bu da bildirilecek. Ben hiç sosyal yardım almıyorum. Tebrik ederim. İyi yapmışsınız. Ancak otomatik bilgi paylaşımı kapsamında sizin yardım alıp almadığınızın bir önemi yok. Hani bu kafa karışıklığını nereden çıkarıyorlar, nereden icat ediyorlar gerçekten bilmiyorum. Yani yardım alıp almamanın otomatik, benim bankadaki param 50 bin euroyu geçmez. Çok güzel, Allah daha çok versin ama bir sent de olsa bildirilecek.
Evet.
Yani sağdan soldan bu kadar saçma sapan, bu kadar eksik, bu kadar hatalı bilgiyi nereden bulup nereden icat ediyorlar gerçekten bilmiyorum. Ama gelinen noktada ciddi ciddi problemleri, ciddi ciddi sıkıntıları olacak ve vakit çok dar. Veriler paylaşıldıktan sonra geçmiş olsun. Çünkü veriler ortaya çıktığında, herhangi bir kişinin bir banka hesabı ortaya çıktığında, yurt dışı makamları bunu öğrendiğinde diyecekler ki geçmişe dönük 10 yıllığı bana getir. Hesap açıldığı tarihten ay be ay döküm getir. İşte o gün tapuları, kiraları, vergileri, borç alışverişleri, geçen yıl yazlığın bilmem nesini yaptırdıkları, bu yıl kışlığın bilmem nesini aldıkları hepsi ortaya çıkar. Çünkü Türkiye evet yıl sonu bakiyesini bildirecek ama ay be ay verileri sizden isteyecekler. İşte o noktada neyiniz var neyiniz yok, bunlar sizin canınızı yakacak. Çünkü neden? Yardım aldığınız dönemde burada paranız olabilir. Yıllarca siz hiçbir koşulda vergi denkleştirmesinde şey bildirmediniz.
Vergi denkleştirmesinde yıl sonu vergi bildiriminde Türkiye'deki mal varlığınızı, değer artışı kazancınızı, arsanızın ev olup da 10 liradan 100 liraya çıkmasını mesela, kira gelirlerinizi, bankadaki paranın faizini, hiçbir şeyi bildirmediniz. Hele ki yardım aldığınız, iflas ettiğiniz dönemlerde de Türkiye'de mal varlığınız veya paranız varsa yine aynı cümleleri kurmak zorundayız.
Evet.
Orada da bu ortaya çıktığında siz yurt dışı makamlarına her biriniz ne yazık ki yalan ve yanlış beyanda bulunmuş olacaksınız. Bu anlamda da ciddi olarak canınız yanacak. Şimdi vatandaşlar diyor ki siz neden kötü cümleleri kuruyorsunuz? Ne yapalım? Geçmiş olsun, hiçbir şey olmaz, yakalanmazsınız, Allah'a emanet mi diyelim? Bu anlamda tedbirinizi alın diye söylüyoruz. Korkun diye söylemiyoruz.
Evet.
Korkmayın ama tedbir alın diye söylüyoruz.
Evet.
Başınızın çaresine bakın diye söylüyoruz. Başınızın çaresine bakması gerekenler Şubat ayından itibaren yoklar.
Evet.
Size şunu yapın diyemiyorlar. Gerçekten diyecek durumda da değiller. Şu anda yerlerinde olmak ister misiniz diye sorsanız istemem ben. Çünkü artık veriler paylaşılacak, şeyi bile söyleyemiyorlar. Hani Nisan ayında alacak, Ağustos ayında verilecek değil. Sadece duyduğumuz, bize iletilen bilgi Eylül ayında mutlaka 5 ülke ile ilgili veriler paylaşılacak. Hatta keşke bir resmi bürokrat, artık siyasete demiyorum, bir bürokrat çıksa da örneğin Danimarka'yı veriyoruz, örneğin İngiltere'yi paylaşmaya başladık diyebilse. Vatandaşlar çaresiz, ne yapacağını bilmiyor. Dolayısıyla ciddi sıkıntı, ciddi problem vatandaşın önüne geldi. Vatandaşın kucağında bir bomba var. Hangi tarihte nasıl patlayacak bilmiyoruz. Emekli aylıklarını Türkiye bildirmeyeceğim diyor. Son dönemde özellikle emekliliğe gelenler vesaire öteki beriki diyor ki bana işte özellikle Almanya'yı yazdı. Sen yurt dışı borçlanma yaptın mı? Hangi tarihte yaptın? Türkiye'de emekli aylığı alıyor musun? Durup dururken sorulan sorular arasında yazılı olarak cevap bekleyen sorular arasında bunlar da var. Şimdi biz, Türkiye diyor ki ben finansal kayıtları vereceğim ama emekli aylıklarını vermeyeceğim. Güzel. Fakat yurt dışı makamları sorduğunda bu vatandaş ne cevap verecek bilmiyoruz. Türkiye'nin vermeyeceğini beyanının altını çiziyoruz ama sizden sorulduğunda büyük bir ihtimalle paşa paşa vermek zorundasınız. Ha Türkiye'de vermez mi verir mi bunu bilemem. Kefil olmam ama şöyle bir durum söz konusu. Vatandaş şu anda Türkiye'den emekli aylığı alan vatandaşların neredeyse %50'si 60'ı. Emekli aylıklarında işte yok fon, yok altın, yok havuz hesabı, yani 2000 lira emekli aylığıyla başları belada kaldı. Ya altın alıyorlar ya fona yatırıyorlar. Bankada özellikle emekli aylığı aldıkları bankaların yönlendirmesiyle, hani atla deve bir şey olmaz bir yılda çünkü biliyoruz.
Emekli aylıklarını artık bir başka hesaba aktararak, bir başka işleme tabi tutarak Türkiye'nin bu emekli aylığı bilgilerini hemen vereceği noktaya getirmişler. Aslında 2017'den beri de emekli aylıklarınızla ilgili bu meseleyi, otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili bu meseleyi kesintisiz söylesek bile ne yazık ki hiç kimse bununla ilgili tedbirini almadı. Hatta bu hafta içi bir arıyor. Benim şu kadar param var. Aslında beni ilgilendirmez. Benim bu kadar.
Şimdi bir şey soracağım Mehtap Hanım.
Şimdi siz...
Önemli aslında. Biz emekli maaşını bildirmeyeceğiz diyor bizimkiler. Tamam, bildirmeyeceksin.
Hı hı.
Ama bankada bir hareketlilik var. Yani emekli maaşıyla ilgili bankada tamam sen vermiyorsun ama o banka bilgilerinde orada bir hareketlilik var.
Evet.
Yani orada veriyor, gözüküyor. Ne olacak o zaman?
Yani bir banka orada emekli aylığı hesapları ile ilgili işte oradan alıyorlar, fon alıyorlar, faize yatırıyorlar, altın alıyorlar ya Zeki Bey.
Ha. Evet.
Böylece bildirilecek. O hesap bildirilecek, altın hesabı, fon hesabı, bireysel emeklilik hesabı.
Hı.
Bu hesabı bana getir. Oraya her ay bir yerden para aktarılmış.
Evet.
Adam ikinci hesabı da getirdi. Zaten şöyle diyor. Atıyorum bilmem ne bankasında şube yok.
Hı hı.
Açılı tüm hesaplarını bana getir. Senin falanca bankada, bu Almanya'dan gelen bir yazı gözlerimle gördüm.
Evet. Evet.
Açılı tüm hesaplarınla ilgili bilgiyi bana getir.
Diyor.
Ben senin falanca bankada hesabın olduğunu biliyorum Türkiye'de. Bununla ilgili tüm dökümleri bana getir açıldığı tarihten itibaren. Yani A şubesi, B şubesi şeklinde değil.
Orada aslında bir sıkıntı daha doğuyor vatandaşlar.
Dolayısıyla
Yani bir kafa karışıyor ya millette. Şimdi kafa niye karışıyor? İşte dediğim gibi yani sağ olsun arkadaşlarımız bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Belki güya yardım etmeye çalışıyorlar. Belki güya işte fenomen olmaya çalışıyorlar sanal medyada, YouTube'da. Efendim çok denemişler, bir türlü bir yerden tutturmaya çalışıyorlar. Ama benim vatandaşımı, benim insanımı kullanmayın bu konuda. Yazık, günah. Yani onların umutlarını çalmayın. Geleceğini çalmayın, birikimlerini çalmayın. Şimdi şöyle bir durum var. Emekliliği yani bildirmeyeceğiz. Olsa da bir sıkıntı yok. Nasıl yok? Buradan vatandaşlarımız efendim devletten yardım alıyor. Alınmaz normalde biliyorsunuz. Alınmaması lazım. Alanlar var. Var mı? Var. Yani ortaya çıkmamış. Bir sürü onlar da çıkacak ortaya şimdi.
en az Türkiye'den aylık alanların %30'u yurt dışında yardım alıyor. En az.
Evet.
Türkiye'de aslında bunu biliyor.
Şimdi bu ne olacak?
Ve yapamayacakları
İki taraftan da vurun abalıya olacak. Hem Avrupa ayağı, Avrupa ülkeleri yani yardım aldıkları ülkeler, hem onlardan müthiş bir şekilde sen bana gelirini söylememiştin. Bak senin Türkiye'de emekli gelirinin varmış diyecek.
O bir kere tepesine binecek. Türkiye'de diyecek ki ben sana demiştim arkadaş. Sosyal yardım alıyorsan emekli maaşı alamazsın demiştim diyecek. O da ortaya çıkacak. Bir de o bindirecek. Şimdi bunları korkutmak için söylemiyoruz. Doğru yani olacak olanları bilin diye söylüyoruz. Yani başınıza neler gelecek onu bilin diye söylüyoruz. Yoksa korkutmak amacıyla değil. İşte bu yüzden önlem almanız için çabalıyoruz. Sadece bu mevzu değil tabii, diğerlerini de konuşacağız. Sadece bu emeklilik meselesiyle alakalı değil. El kaldıran, benim Türkiye'de hiçbir para pulum yok, dairem yok, yatım katım yok diyen, burada iş yeri batırmış olan çoğu insanımız var. Türkiye'de mal varlıkları var. Diyecek ki sen yemin ettin, el kaldırdın ama senin Türkiye'de bunlar var. Gel hele diyecek. Yani dolandırıcılık, kandırma, efendim yalan beyan, bir sürü karşına hukuki meseleler de çıkacak insanların. Bunlara alışın diye söylüyoruz. Bu korkutmak amacıyla değil. Alışın, alışın diye söylüyoruz biz sizlere. Ve de şunu özellikle söyleyeyim. Siz nereden biliyorsunuz? Resmi bir açıklama yok. İşte biz o resmi açıklama olmayan kişilerden biliyoruz. Aramızda biraz fark olsun diyorum. Yani bizimle onların arasında bir fark olsun. Biz yıllardan beri onlarla görüşüyoruz. Onlarla hala görüşüyoruz. Bakın geçin Belçika Başkanı'nı biliyorsunuz. Yine Belçika Başkanı'nı aldıydık programa. UID'nin, Uluslararası Demokratlar Birliği Başkanımızı almıştık. Orada 5 milyon bütçeyle kurulan bir meseleden bahsetmiştik. Ya bunlar oyun şey, şaka değil. Sevgili Avrupalı Türkler. Hollanda ve Belçika aynı şirket üzerinden sizin bilgilerinizi Türkiye'deki hainler üzerinden oradaki birkaç hukuk bürolarıyla anlaşarak o 5 milyon bütçe var orada ayrılmış. Onlara para vererek sizin bilgilerinizi Türkiye'de şakır şukur alıyorlar ve o bilgileri kendi misyonlarını yerine getiriyorlar. Buradaki o büroya teslim ediyorlar. Onlar da ülkelere, Belçika'ya, Hollanda'ya veriyorlar. Şimdi bunlar doğru söyleyenler başkonsolosluk, büyükelçiliği, hepsinin haberi var bunlardan. Ve bu konuyla ilgili istişare de yapıyorlar. Sayın Başkan da söyledi. Bir araya geldiler, konuştular, ne yapabiliriz? Bir uzlaşma yapabilir miyiz? Arayabilir miyiz? 30-40 milyon, 30-40 bin euro en azından bir vatandaşımız ceza yiyecek. Bu bilgiler sadece o mevzuyla ilgili kullanılmayacak. Bu bilgiler otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili kullanacak. Bakın yani neler geliyor, neler. İşte size hep bunları anlatmaya çalıştık. Bunları söyledik. Efendim hala da sizin içinizdeki bazıları efendim önlemleri nasıl alacağız söylemiyorsunuz. Veya efendim niye bir de şimdi avukatlara biz iyi de bir doktora gideceksen doktorun bir ücreti var.
Fırına gideceksen, ekmek alacaksan ekmeğin bir ücreti var. Alışveriş merkezine gideceksin, takım elbise alacaksan bir ücreti var arkadaşlar. Yani sizin hayatınızı kurtarabilecek, hayatınızla ilgili önlemli alınabilecek ve bu sıkıntınızı belki büyük bir çoğunluğu üstünüzden atılacak. Siz hala 3'ün 5'in derdiyle uğraşıyorsunuz. Tabii ki alacak insanlar hakkını. Siz almaz mısınız? Siz vermez misiniz? Siz hangi fabrikada çalışırken, hangi iş yerinde çalışırken yok ya ben maaş almıyorum, ben gerek yok para almama, maaş almama gerek yok mu diyorsunuz? Verilmediği zaman feveran etmiyor musunuz maaşlarınızın veya paranızın, ücretinizin karşılığı? O yüzden de böyle bence absürt efendim cümleler kurarak veya düşünerek kendinizi zora sokmayın. Size yalvardık, söyledik. Dedik ki önlemlerinizi bir an önce alın. Bunu yanlış anlayanlar oldu tabii. Almayın. Paşa gönlünüz bilir. Ne diyeyim ya? Ha ama bana sorarlarsa Zeki Şahin, Mehtap Hanım'a sorarlarsa Mehtap Hanım siz bu konuda ne yaptınız? Biz vallahi herkesten daha fazla üzerimize düşeni yaptık. Herkesten fazla. O videolarımı da yayınladım. 2017, 2018'de yaptığımız, sizinle yaptığımız programların videosunu yayınladım. Bakın biz ne zamandan beri bu konuları konuştuk. Siz Ağustos böceği, karınca gibi aynı duruma düştünüz. Ya bazıları diyor ki ben ya işte yeni Kanal Avrupa ile tanıştım. İşte o yüzden yeni... Ama ne yapayım ben ya? Ne yapayım yani? Güneş, sen güneşi görmüyorsan güneşin suçu ne ya? Bunları söyledim. Mehtap Hanım. Evet, biraz sizi dinlendireyim bu arada dedim. İçimdekileri de söyleyeyim arkadaşlara. Yani soruyorlar ya böyle. O benim tuhafıma gidiyor.
Evet. Yani değişik sorular geliyor.
Niye gidelim, niye? Evet.
Bana da soruyorlar bazen. Ama şeyi bir tamamlamak istiyorum. Şimdi kimler çok etkilenecek? Yurt dışında adım atmış her vatandaş ilgilenecek.
Evet. Evet.
Kimin çok canı yanacak? Birinci sırada iflasını ilan edenler ve sosyal yardım alanlar. Bunlar aynı zamanda yalan beyanda bulunmuş oluyorlar. Eğer o ülke kanunları, her ülke kanunlarında var, yalan beyanda bulunmak mutlaka kamu kurumuna, kamu zararı oluşturmak mutlaka bir suç.
Hı. Evet.
Bu baskı altında, Hollanda, Belçika bunu yaptı biliyorum. Bu baskı altında epeyce para aldı. İşte yok belediyesi aldı, yok bilmem ne kurumu aldı.
Hı hı.
80-100 bin euro neredeyse Hollanda'da geçtiğimiz dönemde vatandaşlardan bir para alındı.
Hı hı.
Bazı ülkelerde ya ben parayı da alacağım, ceza davası da açacağım diyebilir. Çünkü biz 5 tane ülkeden bahsetmiyoruz.
Evet.
Bizim sözleşmeye taraf olduğumuz 100 küsur ülke var.
Evet.
Hani biz kamu zararı oluşturan yerlerde hapis cezası uygularız diye bilirler. Özellikle kuzey ülkelerinden gelenler bu konuda çok tedirginler. Paradan değil, hapis cezasından tedirginler.
Evet. Evet, evet, evet.
Hani tam orada nasıl uygulanır, her ülke nasıl uygular bilemeyiz. Bu anlamda Bunların canı yanacak, hem para ödeyecekler hem huzurları kaçacak. Bu bir sıkıntı.
Evet.
İkinci sırada kimin çok canı yanacak? Serbest meslek yapanlar ve yurt dışında ticaret yapanlar. Eğer Türkiye'de bir mal varlığı bilgisi, tapusu, gayrimenkulü, kirası veya parası veya da bunların hepsi ki ortaya çıkarsa denecek ki siz bu parayı nereden buldunuz? Kaynak göster. Bu kaynağı sorarken eş zamanlı hiç vakit kaybetmeden her ülke kendi kanununa göre yine kişilerin yurt dışında açılı ticari işletmelerini, işte kişisel açtıkları serbest mesleğe ilişkin defterlerini didik didik didikleyecek.
Evet.
Sıfır iş bile olsa ceza yazmadan hiçbir ülkenin maliyesi o kapıdan çıkmaz. Bunları ödemek zorunda kalacaklar. Ki dünyanın her yerinde de öyle. Özellikle vergide bir usulsüzlük varsa yine bir hapis cezası baskısı vatandaşın tepesinde olacak. Böyle bir sıkıntı ile karşı karşıya kalınabilecek. İşte bu nedenle finansal bilgilerinizi korumak, gayrimenkullerinize ilişkin tedbirleri almak, özellikle bu iki grup, yardım alanlar ve diğerleri için çok çok önemli, cezai bir şey de olabilir.
Evet.
Ancak hiç yardım almayanlarla ilgili de sen bu parayı nereden buldun diyecekler.
Hı hı.
Ya bu kara para mı, ne iş yaptın, nereden geldi, nereye gitti? Bankada param var. Bir kez bile yurt dışından göndermemişsin, bir kayıt ibraz edemeyeceksin. Son 2-1 yıldır beni arayan herkes, örneğin babasından bağışlama var yaşarken, baba işte kızından vermek istememiş ya da öyle uygun görmüş, gönlü öyle istemiş, mal kiminse.
Hı.
Satış göstermiş. Hatta öyle şeyler <laughs> çıkıyor ki işte komşunun oğluna satmış, ondan geri babasının malını almış gibi. Yani yurt dışı makamlarına ben kız kardeşimden, amcamdan, dayımdan mal kaçıracaktım ya, işte o zaman bedel de ödemedi mi açıklayamayacaklar.
Evet.
Bedelsiz edinimler aslında satış olarak gözükmüş. Dolayısıyla burada bana miras kaldı diyor. Mirası soruyorum. Miras kaldı diyenlerin %70'i aslında miras bırakan ölmeden tapu üzerine satış yoluyla geçirmiş kişiler olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda gayrimenkuller de açığa çıkarsa sıkıntı yaşanacak. Yardım aldığınız dönemde, iflasınızı ilan ettiğiniz dönemde ana baba otursun diye size bir ev vermiş ama onda satış göstermişse burada da ciddi sıkıntılar yaşanacak. Ya da işte yurt dışında çocuk parası alırken Türkiye'de 3 tane ev kalmış üzerinize, nasıl kalmış? Satış olarak almışsınız veya satın almışsınız. Bunlarla ilgili de ciddi ciddi problemler çıkacak. Dolayısıyla tedbir almak için özellikle gayrimenkuller daha kapsamlı olduğu için Bir yarım saat <laughs> sohbetini etmek istiyorum. Ama finansal kayıtlarla ilgili mutlaka ve mutlaka çok yakın tarihte geliniz, alabiliyorsanız alabildiğiniz kadar tedbir alınız.
Hı.
Yakalandığınızda gerçekten keyifler çok kaçacak. Örneğin bugün hiç yardım almıyor ama kıt kanaat bir yoluyla zor geçinen bir hanımefendi aradı. Eşini de yeni kaybetmiş.
Allah rahmet eylesin.
Eş dost desteğiyle de ciddi bir problem yaşıyor. Hani desteğin altını çiziyorum. Türkiye'deki 3 kuruşu yurt dışı makamlarının eline geçmiş. Ve onları ben yardım almamak için, hesap vermemek için yurt dışına getiriyordum ama cebimde getiriyordum, ispat edemem diyor. Yani öyle ve gerçekten 15 dakika ağladı. Ne yapabilirim? Yani artık yakalanmışa ne yapılabilir bilmiyorum. Dolayısıyla siz sadece, biz belki birazdan Belçika ve Hollanda konuşacağız ama o Belçika ve Hollanda'yı veya banka kayıtlarınızı yurt dışı makamlarının eline geçtiğinde "Aa evet, biz vergisel anlamda kullanacağız, çok güzel" diyecekleri beklemeyin.
Evet.
Bunun dökümleri sizden istenecek çünkü Türkiye'ye gidiniz ve bize hesap dökümü getiriniz diye bir yazı gelmiş. Ben o yazıyı gördüm.
Hadi canım. Vay.
Evet.
Ama zaten bu işi yapıyorlar, biliyorlar.
Almanya, ben o yazıyı gördüm. Bugün gördüm.
Yani dedik ya, bu işler Hollanda'da, Belçika'da başlar, Almanya, Fransa devam eder yani. Sonuçta hepsi birlikte hareket ediyorlar. Avrupa Birliği ülkesi ve Avrupa Birliği ülkeleri zaten Türkiye'den o son 23 Şubat'taki yapılan ECOFIN toplantısında Türkiye'den dediler ki Mayıs ayında bize kesin kararınızı söyleyin. Yani bu işi ertelemeyin. Eğer ertelerseniz kara listeye alacağız demişlerdi. Erteleme, yani girişim içerisine girerseniz demişlerdi öteleme işine. O yüzden zaten bizimkiler vermek zorunda bu sene kaldılar. Niye vermek zorunda kaldılar? Kara listeye Sayın Bakan dedi ki, Sayın Elvan, Türkiye'nin böyle bir lüksü yok. Yani uluslararası para fonu, efendim yardımlar, şunlar bunlar. Yani Türkiye bunları elinin tersiyle, ben 7 milyon vatandaşım için bunları itiyorum. Beni izolasyona alın. İhracat ve ithalat konusunda sıkıntıya girmek istiyorum ama 7 milyonu koruyacağım. Böyle bir şey demedi, diyemez de. Diyemez çünkü yapılan bir anlaşma var ve bu anlaşmaya uyulması lazım. Uyulması için de her türlü ötelemeyi yaptılar. Biz de beraber 2 seneden beri hızlı dönem.
Evet. Yani söylüyoruz söylüyoruz ama biz özellikle Sağır Sultan'a duyurduk.
Evet. Evet.
Yani gerçekten Sağır Sultan'a duyurduk. Gerçekten bazı siyasiler buradan görev edindi ve artık onlar da konuşmak zorunda kaldılar.
Evet. Zannediyorlar ki o siyasiler kendi kendine konuşuyor zannediyor bazıları. Bazı.
Aklı evveller. Bizim vesilemizle konuştular. Biz kendilerine dedik ki gündeme getirin. Avrupalı Türklerin canı yanacak. En azından mecliste gündeme getirin. Mecliste konuşun. Biz dedik biz söyledik Mehtap Hanım, biz söyledik. Yani sizin için biz söyledik. Konuşun dedik. Gündeme getirin dedik.
Aynen.
Bunu da bilsinler. Yani öyle sizi öyle aman canım Avrupalı Türkler. Anca paranız varsa siz çok değerlisiniz. Paranız bitti. Dostluk, öküz öldü, dostluk da bitti, ortaklık da bitti. Bu işler böyle.
Ortaklık
Evet. Kısa bir reklam arası vereyim Mehtap Hanım isterseniz.
Peki, peki.
Gelmiş yani. Şey bitmiş bölüm. <laughs>
Gelmiş mi ve gerçekten fark etmedim.
Evet, bitmiş. Evet sevgili seyirciler, şimdi kısa bir reklam aramız var. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.